Merhaba. Çok zaman oldu bir mutfak videosu çekmedik. İlk taşındığımda çekmiştik. Şimdi dedim ki bir mutfak videosu daha çekelim çünkü bir sürü de değişiklik oldu. Mutfak videosu deyince tabii ki buradan başlıyoruz. Daima buradan başlıyoruz. Çünkü e, burada yanan bu koca ocak, evet hem ısınmaya faydası var ama kışın aynı zamanda benim e, pişirmekteki en önemli yerlerimden biri. Döküm tencerelerimle bu ateşten yine kenara kor çekip çok güzel pişiriyorum. Burada böyle hep sıcak suyum duruyor falan filan. Yani bu da mutfağın bir parçası. Şimdi e, ama tabii o başka bir şey. Bir de mutfağın diğer kısımları var. Mutfağa geldiğimde mesela şahane zeytinyağım burada duruyor. Hep elimin altında. İstediğim zaman şişemi hemen fırt diye doldurabiliyorum. Bundan sonra baharat dolabımda bir değişiklik yok. Aynen devam ediyor. Fayanslarım malum Çanakkale Seramik'in Can Yalman'a yaptırdığı özel bir seri. Çok çok seviyorum. Hatta bunları başka olan her yerde de kullanıyorum. Ee, tezgahım gene Kale'nin Tevan'ı ve e, nasıl söyleyeyim, hayatta kullandığım, kullanacağım en kullanışlı tezgah olduğunu söylemem lazım. E, muhtelif tencerem, tavam, onlar ayrı bir videonun konusudur bence. Ee, başka bakalım ekipman olarak neyim var, neyim yok. Kahve makinalarım, geri gidiyorum oraya. Kahve makinalarım profesyonel makinalar. Ee, bu büyük, buradaki davetlerde orada burada kullandığımız makinalar. Bu da benim burada her gün kendime demlediğim bir Moka Master'ım. Ee, onun dışında mesela fırınlar ve ocaklar değişti. Ocaklarım, e, yani eski videoları seyredenler hatırlıyordur. Ocaklarım eskiden ev tipi ocaklardı ve güzel de ocaklardı. Ama işte bir kere alışmışım. Kuvvetli ateş istiyorum. Yapacak bir şey yok. Bunun üzerine bunları değiştirdim. Ve Öztiryakiler'den böyle bir e, kullandığım, zaten daha önceden de alışık olduğum bir serisi var. E, onları buraya koydum. Bir dört göz gazlı ocağım var. Bir de en sevdiğim ve en sevgilim olan bu piyano dediğimiz e, aslında bir döküm. Altında gene bir brülör var ve ateş var. Bu ısınıyor. E, ve ortada daha sıcak, yanlara doğru daha az sıcak olarak e, çeşitli pişirme sıcaklıkları sana sağlıyor. Şimdi tabii sonuçta burası bir, bir yandan da bir ev gibi döşeli olduğu için bunları önce düşündüm. Evet, benim ihtiyacım profesyonel ekipman ama profesyonel ekipmanı bu ev durumunun içine oturtabilir miyim? E, düşündüm, neden olmasın? Evet, bakın ev tipi bir tezgahım var. Ev tipi lavabolarım var, evyelerim var daha doğrusu. E, tahta kaşıklarım da ev tipi ama bu ekipmanı burada böyle e, ev eşyasının içine yedirmek mümkün oldu ve bence de ekstra e, havalı duruyorlar. İşime de yaraması cabası. E, davlumbazımı zaten yıllar önce Öztiryakiler yapmıştı, özel olarak yapmışlardı. Burası, yani buranın şıklığına uyacak bir şekilde tasarlamışlardı. Ama zaten ben onlara çok şey tasarlattım. E, şeyimi çok çektiler. Yani e, onlara verdiğim zahmetleri çok çektiler, nazımı çok çektiler. E, mesela bu sütlük. Siz bunu bir buzdolabı olarak görüyorsunuz. Eskiden de bu vardı. Aslında hikayesini sanırım anlatmıştım o zaman da. E, bu hani marketlerde sütlerin falan durduğu bir raflar var ya. Bu o raflardandı. E, ben dükkanlardan biri için özel bir buzdolabı arıyorum. Özel gözüküşlü bir şey arıyorum. Dar olacak, oraya sığacak, buraya sığacak e, falan derken işte bir sütlüğün üzerine başka bir buzdolabının kapak detayını koyarak onu mu yaparız, bunu mu yaparız, şunu da koyarız ama tam soğutmaz, olsun ben razıyım falan, bana bayağı kağıt imzalattırarak bunu ürettiler. Çünkü tabii ki yani profesyonel mutfaklarda e, gıda zehirlenmesi şu bu açısından derece kontrolü çok önemli. E, dolayısıyla e, artı dördü veya artı üçü veya sıfırı tutturabileceğine emin olması lazım. Böyle bir şey ismi üstünde sütlük, yani artı dört değil hedef noktası, belki artı sekiz, belki artı on iki marketlerde kaçta tutuyorlarsa. E, hani olur da tutturamazsak sorumluluk bizim olmasın diye yaptılar ama tutturdular. O da öyle. Bu yani herkesin her zaman sorduğu bir buzdolabı. E, hele burası gibi e, içinde yaşanan bir mutfak, ev, salon, işte artık yemek odası nasıl diyeceksen e, içinde de buraya normal bir buzdolabı koyuyor olmak istemedim. Onun için bundan çok memnunum. Bundan iki boy daha var bende bu arada. Ee, onun dışında işte küçük ekipmanlarım var. Bir malum e, blenderım var kuvvetli hızda, işte kettle var, e, gene bir parçalayıcı var, mutfak robotum var, e, pardon stand mikserim var, mutfak robotum var, bıçaklarım çeşit çeşit her zamanki gibi burada duruyor. E, genel olarak değişiklikler bu kadar. Esas olarak pişirme ünitesi değişti ve tezgah değişti. Tezgah daha evvel burada bir tahtaydı biliyorsunuz. Ee, şimdi ama bunu da tahtayı da çok severek kullandım ama bunda daha rahat ettiğimi söylemem lazım. Çünkü direkt üstüne işte ne bileyim hamur mu açacağım, balık mı temizleyeceğim, her ne yapacaksam bunun üzerine koyuyorum. Yıllar içinde biriktirdiğim dostlarımın beni yönlendirmeleriyle mutfağı yeniledik, yaptık. Gayet de güzel kullanıyoruz. Bir de bu gözle bakın.